Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi Allah'a hamd sena tercih ve yeğleme ilkelerinden yana. Salatu selam önderimiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'a, Allah'ın selam, rahmet ve bereketi ise gönülden inanan siz izleyicilerime, dinleyicilerime dedikten ve Rabbimden ısrarla tekrar tekrar dileyip dilendikten sonra, evet, Rabbimin kitabı ve Peygamber Aleyhisselam'ın hitabından oluşan vahyin, kullanım kılavuzumuzun, reçetemizin, hayat pusulamızın, evet, birinci dilimi Rabbimin kitabından Felak suresi. Felak ve Nas surelerine muavizeteyn, muavizetan denir. Sığınma sureleri. Hatta İhlas suresinde dahil ederek muavizat. Üçüne birden sığınma sureleri olarak isim verilir. Bu sure-i cellemiz, daha önce de bu sure-i cellelerimiz e, efendim bir şekilde Kevser suresinde de ifade ettiğimiz gibi bazı alimlerimizin, ravilerimizin rivayetine göre nüzul tekrarına muhatap olan surelerdendir. Aslında Mekke'de nazil olmuş ama Medine'de tekrar efendim işaret edilmiş şeklindeki bir yaklaşım vardır. Ama bu yaklaşımı e, efendim e, kabul etmeyen, e, bunun Mekki veya Medeni olduğunu ifade edenler de var mıdır? Vardır. Her halükarda. Felak ve Nas sureleri zaten birinci ayetlerden isimlerini almışlardır. Felak suresi beş, Nas suresi ise yine altı ayetten müteşekkildir. Cahiliye inancında Cin ve şeytan tasavvuru vardı. Kötülük, her türlü kötülük e, onlardan geliyor ve tamam buraya kadar e, doğrulanabilir. Ama o kötülüklerinden kurtulmak için onlara prim ve avans verircesine onlara itaat etmek gerekir kanısı yaklaşımı. Onlara taviz vermek gerekir kanısı yaklaşımı söz konusuydu. Hatta efendim bir şekilde e, uzun yolculuklarında vahada, çöllerde falan filan buraların işte efendim şerrinden, buraların efendim e, otoritelerine, buradaki hakim güçlere, yani şeytanların şerrinden şeytanlar sığınırız şeklindeki bir yaklaşım ve kendilerince bir sığınma çeşitlemesi söz konusuydu. İşte cin ve şeytanlara karşı korku, kaygı, kuşkunun bir şekilde inanç, vahiy perspektifinde e, dizayn edilmesi ve evet bir şekilde o korkuların terbiye edilmesini biz bu sure-i cellelerde görürüz. Hayır, her birisinin sahiplenen sahibi, yaratanı ve egemen gücü Allah'tır. Şeytan ve şeytanların, şer ve şerlilerin şerlerinden şeytana değil Allah'a sığınılır. İşte sadece sığınma, sığınmakla kalma. Hem sığın, hem uygula, hem de bunu anlat, aktar, fiilen de göster dercesine Kul e'udhu bi rabbil felak. Biz daha önce de ifade ettiğimiz gibi kul ile başlayan beş suremiz vardı. Birisi de bu sureler, bu sure-i cellelerimiz, işte Kafirun suresi, İhlas suresi, efendim Felak ve Nas suresi ve Cin suresi olarak ifade etmiştik. üç yüz otuz kez yani bir kul sure sözcüğüyle başlayan ayetlerle muhatap oluyoruz. Sadece inanmakla kalma, inandığını uygula, uygulamakla da kalma, inandığın ve uyguladığını bir şekilde bir başkalarına ağız ve vücut diliyle anlat, öyle bir anlat ki hiçbir şekilde katkıda bulunmaksızın Allah'ın gönderdiği aynen böyle diye aktar ve kıyamete değin bu süreç devam etsin şeklinde bize bir görev, yükümlülük omuzlarıma yüklüyordu, omuzlarımıza yüklüyordu. Kafirun suresiyle hatırlayacağımız üzere ben haktan, hakikatten, vahiyden taviz vermem. Sizin kafir olarak tehdidinizi, tehdidinize, teklifinize de aldırış etmem. Umurumda da değil. Çünkü ben Allah taraftarıyım. Allah'tan beklerim. Ona dayanmış, ona güvenmişim noktasındaki duruş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Her namazdan sonra İhlas, Felak ve Nas sureleri, yani muavvizatı uyku öncesinde ve uykudan uyandığında hep bu sureleri, celleleri okuduğu rivayetler olarak karşımıza çıkıyor. Yüce Rabbim onun şahsında bizlere Kul e'udhu bi rabbil felak de ki karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran, evet o Rabbe, karanlığın ortaya çıkışını gerçekleştiren Rabbe, sabahı şafağı soktu efendim ortaya çıkartan Rabbe sığınırım. Min şerri mâ halak. Bütün yaratılmışların şerrinden. Yaratılmışların şerri. Şerler edep, görgü olarak Allah'a değil yaratılmışlara nispet edilir. Ama biliriz ki şerri de hayrı da yaratan Allah'tır. Ama onu celp ve cezbeden kuldur. Müktesip, müktesep, müktesebat dediğimiz kasip insandır, Halik Allah'tır. Ama görgü kuralı, adab muaşeret noktasında İslami görgü kuralı olarak şer Allah'a nispet edilmez. Allah'a hayırlar nispet edilir. İşte bu kura, bu ayeti cellede yaratılmışların şerrinden diyor. Yaratılmışların şerrinden ve de tabii Rabbim e, kul kesbeder, Rabbim halk eder. Sonuçta da adleder veya affeder. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlığı çöktüğünde gecenin şerrinden. Biz biliyoruz ki asıl şer yaratılanı yaratılma amacına rağmen ters kullanmaktır. Yaratılan her ne var ise onları yaratılış amacına göre kullanmak hayırdır. Onları yaratılma amacına rağmen ters kullanmak ise şerdir. Onu kullanan da kuldur. Ve de biz özellikle karanlık, yani İslam aydınlıktır, vahiy aydınlıktır. Gece karanlığı ile birlikte asıl karanlıklar cahiliyettir, bilinçsizliktir, bilgisizliktir, ilgisizliktir. İşte e, tabii asıl korkunun sebebi eksik bilmek, bilmemek veya yanlış bilmektir. Aymazlıktan, cehaletten, cehalet karanlığından Allah'a sığınma şeklinde de bunu yorumlamak söz konusudur.
Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Bir de düğümlere üfleyen kadınların şerrinden. Kadınlardır, cemaatlerdir, gruplardır, kiliklerdir, meşreplerdir. Efendim bilhassa e, kadınlar olarak ifade edilmesi noktasında efendim kadınların genel olarak efendim e, tehdit ve tekliflere biraz daha açık olması gibi açıklamalar varsa da burada sadece kadınlar kastedilmiyoru ifade eden yaklaşımlar da vardır. Asıl yani bir şekilde e, gruplar, cemaatler, kilikler, meşrepler, hani sor, sorular var, sorunlar var. Sorunları biz çözeriz, biz bunların üstesinden geliriz derlerken bizzat o sorunu daha çözümsüz, daha uzun soluklu, daha kapsamlı, daha geniş bir hale getirme ile bizi baş başa bırakıverirler. İşte kökten çözüm, gökten çözümle mümkündür. Semavi olmadıkça çözüm söz konusu değildir. Sorunların çözümü, kökten çözümü, gökten çözümle olacaktır, olmalıdır. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ haset. Bir de haset ettiğinde, haset Türkçemizde çekememezlik, kıskançlık olarak tercümesi biraz eksik olsa gerektir. Çünkü ben eşimi kıskanırım, canımı kıskanırım, Myanmar'daki Müslümanın kanını da kıskanırım. Filistin'deki Müslümanın onurunu da kıskanırım. Yani sahiplenirim, önemserim, onun için efendim sevinir veya öfkelenirim. Ve bu benim imanımın gereğidir, doğal olandır. Ama çekememezlik hadisesi, evet, haset işte budur. Haset, özellikle haset eden hasedini net olarak ortaya koyduğunda onun şerrinden de Rabbe sığınırım de. Haset, Ya Rabbi sen falancaya şu nimeti verdin ama ben onda da o nimetin varlığını çekemiyorum. Sevmiyorum onda olmasını, istemiyorum. Haşa, Allah'a kafa tutmak, sitem etmek, niye verdin? Benim onayım olmadan demek gibi bir anlam taşır.
Haşa Allah senden aldı da ona mı verdi? Ki senden alsa ona verse, benden alsa ona verse ne yazar? Bendekinin de sahibi, sendekinin de sahibi o. Sendeki de bendeki de zaten emanet. İstediğinden alır, istediğine verir. İstediğine istediğini verir. Onun hazinesi zaten boldur. İşte haşa Allah'ı sorgulama, haset, sitem etme. Allah'ı haşa hesaba çeken odur, hesaba çekmeye kalkmaya teşebbüs etme. Haset böylesi bir çirkef. İşte inanç meselesidir. Özellikle Kur'an'ın yüz on dört surenin yüz on üçüncüsünde bunu karşımıza çıkartıyor olması, Yüce Rabbimin benimle e, muhatap olmayı noktalıyorsunuz, noktalayacaksınız. Aman huzurumdan ayrılmadan dikkat dercesine. İblisi cennetten kovduran, lanete e, muhatap kılan nedir? Küfrüdür. Ha, küfrü tetikleyen nedir? Kibirdir. Kibri tetikleyen nedir? Hasettir. Hazreti Adem'i çekemedi, kibirlendi ve de kafir oldu. Demek ki haset, iblisi bile KURAN'I Kerim bize ilk eksi model olarak gösterdiği, kafir tiplemesi olarak gösterdiği iblistir. Onu şirazeden çıkartan, lanete mazhar kılan hasettir, çekememezliktir. Bunun tedavisi için ise tevekkül, Allah'a güvenme. Tedbir aldık, tevekkül edecek. Edeceğiz. Sabır ve asıl Allah'tan korkma. Gündemimize almama ısrarla ve bize haset eden kişiye nefsimize baskı yapıp ona hüsnü muamelede bulunma ve olabildiğince ihsanda bulunma ve tevhidde sebat. Karşımıza bu yedili bir aşamalı, yedi aşamalı bu hasete karşı yani tedaviyi, haset edeni de haset edileni de kurtaracak, kurtaracak budur denilebiliyor. İkinci ve son suremiz ise Nas suresi, Muavvizeteyn suresinin ikincisi, Muavvizat suresinin üçüncüsü. Yine kul ile kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas.
De ki insanların Rabbi. Halbuki Rabbim bütün yaratılmışların Rabbi ama onur, şeref, yücelik noktasında insanlara değer vermesinin bir ifade tarzı insanların Rabbi. Peki Rab, vekil, kefil, yegane, geçerli, gerçek, sahiplenen otorite olarak evet insanların Rabbi Melikin Nas. Biraz daha açıyor, açıklıyor. İnsanların üzerindeki yetkin, etkin, seçkin, tek, geçerli, gerçek otorite. Onların kralı. Onların sahiplenen sahibi. Bunu biraz daha açıyor. İlahi Nas. İşte bu sebeple asıl itaat, kayıtsız şartsız itaat edilmesi, ne pahasına olursa olsun itaat edilmesi ve ibadet edilmesi gereken mabut. İnsanların, hep insanların insanların olarak ifade edilmesi, insanın onurlandırılması açısından olsa gerektir. Allahu alem. Sığınacaksan, korunacaksan, kendin o korkuları, kaygıları bertaraf edemiyorsan, o zaman Rab, Melik ve İlah vasfına sahip olana sığınacaksın ki sığınma sonuç versin, bir şekilde seni gerçekten o korkulardan, kaygılardan bertaraf edebilsin. İbadet edilse de edilmese de, kulluk yapılsa da yapılmasa da bütün kainatın ve özelde insanların Rabbidir Allahu Teala ve ilahıdır. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas. Hele hele hele. Sinsice, hiç dursuz bilmeyen bir şekilde, e, sinsi ve sinik bir şekilde hep e, efendim insanların duygularını, hislerini efendim e, bir şekilde karıştıran, efendim gölgeleyen, efendim gönlüne peş peşe kötü düşünceler sokanların şerrinden. Propagandadır, reklamdır, ilandır, efendim bir şekilde boyuna telkinat, efendim tevziratta bulunanların şerrinden. Şer, kötü ve kötülükler nereden, ne dozajda, ne zaman, hangi şekil biçimde gelirse gelsin, onların hepsine egemen olan güç sadece Allah'tır. Ve asıl sığınılması gereken de biz bize düşeni yapar, tedbirimizi alır ama tevekkül ederek ona sığınmak durumunda kalırız.
Hele hele hele. O şerle muhatap olmadan, şerre fiilen yüz yüze gelip de onunla buluşmadan, onunla bilişmeden, işte koruyucu hekimlik gibi adeta daha o şerle aynı tarihi, aynı coğrafyayı paylaşmadan bir şekilde korunuyor olmaya çalışmak ve bunun için duada bulunmakla bir de fiili dua dediğimiz tedbiri gerçekleştirmek esastır. Burada bu ayeti cellelerde bunu da görmüş oluyoruz. Allah'a sığınmayanlar, sığınamayanlar, başkasına sığınanlar, başka e, efendim güç ve otoriteleri kendilerine sığınma olarak tercih edenler, evet, zilleti tatmak durumundadırlar. Ve de başka Allah'a rağmen başkalarına sığınanlar Rablığı, ilahlığı efendim bir şekilde o sığındıklarına isnat etmek gibi akaid noktasında inancı zafiyetine ve inancını bir şekilde kaybetmeye kadar götürenlerdir. Ya Allah sadece Allah'a baş eğersin, hiçbir şeye eğmezsin. Ya her şeye baş eğersin, hiçbir şeye değmezsin diyen, evet, Necip Fazıl'ımız gibi Allah rahmet eylesin. Vesvese denilen hadisede biz şöyle bir sıralama görürüz genelde. Önce inkarı bize telkin eder birileri. Cindir, insandır. İnkarı becertemediyse, o noktaya getirtemediyse bu, bu sefer bid'atlar, e, e, ibadet olarak, kulluk olarak var olmayan bir şeyleri sokuşturma, bid'at ve hurafeleri gündemimize taşır. Bunu da başaramadı. Bu sefer büyük günahlar. Onlarda da başaramadıysa küçük günahlar. On, onda da başaramadıysa ben yaptım. Ben yaparım zaten. Ben hassasım. Ben kendisini beğenme ve bencil. Sen sen kendini koparıp başkasını efendim kıyamet koparacak da sen değilsin. Efendim engelleyecek de sen değilsin. Sana ne? Neme lazım noktasına getirir. Sonra bunlarda da bir başarı sağlamadığında intikam noktasına getirir. Yani bizi bir şekilde e, kısasa kısas var canım, senin hakkın var derken e, her zaman kısası yapamazsınız. Bire bir, bazen bir, bire bir buçuğu oluşturuverir. Bire ikiyi geliştiriverir. Her halükarda vesveselere karşı işte dua, dua, dua hem o ortamdan hem o sosyal katmandan olabildiğince uzak durarak, tedbir alarak dua boyutu öne çıkartılmalıdır. Minel cinneti ve nas, ister insanlardan ister cinlerden olsun. Bu vesvese her nereden gelirse gelsin.
Sevgili izleyiciler, hani posta kutumuza bir davetiye gelir. Telefonumuzda bir e, efendim e, mesaj düşer. E, bir şekilde e, veya bize birebir bir e, efendim davet sergilenir. Eksiye işte e, efendim bir günah partisine efendim çağrı vardır, davet vardır. Biz e, efendim bize böyle bir davet geldi diye kötüleyebilir miyiz birilerini? Yani birilerine böyle bir davet geldi diye onun davete karşı tepkisini bilmeden, görmeden bir karar verme hakkına sahip miyiz? Hayır. Davet ikinci, üçüncü şahıslardan geldi. O davete karşı sen beni ne zannediyorsun tepkisini veren, ben Allah'tan korkarım, bir daha bana böyle bir şeyle gelme tepkisini veren bir kimse yuhalanmaz, tam aksine alkışlanır. Aynen öyle. Vesvese de bizim gönül dünyamıza, duygu ve düşünce dünyamıza gelen bir davettir. Davete karşı biz dik duruş sergiler. Hayır. Kesinlikle. Benden sana prim ve avans yok dercesine dik duruş sergiler ve bu dik duruş sergilememizi sigortalama adına Euzu billahi mineşşeytanirracim der. Kul euzu birabbil felak, kul euzu birabbin nas şeklinde bir şekilde Rabbime sığınmayı başarırsak o zaman evet inşallah paçayı kaptırmamış, kurtarmış oluruz. Felak suresinde dışarıdan üç şerre karşı Allah'a sığınma söz konusu edilmişti. Biz yaratılmışların şerrinden, gece karanlık çöktüğünde efendim karanlığın, zulmetin şerrinden ve de sorunları çözme yerine sorunlara yeni sorunlar ilave etme noktasında olan ve de büyücülerin şerrinden Allah'a sığınmıştık. Ama Nas suresinde ise bakınız tam aksine üç vasfıyla insanların Rabbi, insanların yegane geçerli otoritesi Meliki ve insanların ilahı mabudu olana sığınma hadisesi söz konusudur. Yani her türlü şerden tek bir sadece Allah'a ve onun gönderdiğine ve peygamberinin gösterdiğine sığınma hadisesi önemsenmiş, öncelenmiş, nazarımıza verilmiş olur. Hazreti Ayşe validemiz Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan rivayet ediyor ki Bu e, rivayetimize baktığımızda Sünen-i Tirmiz'de geçiyor. Efendim yatağa girdiğinde Aleyhisselatü Vesselam avuçlarını birleştirir. Onlara efendim üfler, İhlas, Felak ve Nas surelerini okur, üfler ve e, ön tarafından başlayarak vücudunun e, her tarafına elleriyle evet e, sıvazlamaya çalışırdı buyuruyor. Evet, her halükarda biz vahyin kaynağı Allah'tır. Hedefi yani vahyin adresi ise insanlardır. Amacı ise adalettir, tevhiddir ve de evet Allah'ın vahyin egemenliğidir. Rabbim yar ve yarımız olsun. Rabbim İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim buyuruyor ayeti cellesinde. Hiç şüphesiz ki Allahu Teala bir toplum ellerindekilerini değiştirmedikçe, kendilerini değiştirmedikçe Allah onlara verdiği nimetleri değiştirmez. Rabbim bir defa kalbini, gönlünü, beynini, duygu ve düşüncelerini vahye göre değiştirip, dönüştürüp, tespit ve tescil ettikten sonra bir daha değişmemek, dönüşmemek için tedbirli, temkinli, dikkatli, özenli, Allah ne der kaygısını taşıyan ve Allah ile çelişmemeye, vahiy ile ters düşmemeye önem ve özen gösteren, Allah ne der, peygamberi olsaydı aleyhissalatü vesselam ne derdi şeklindeki kaygı ve kuşkuyu beynimize, gönlümüze, tercih ve teşebbüsümüze egemen kılmaya yönelik hassasiyet, duyarlılık, bilinç nasip eylesin diyor. Rabbimden diliyor, diliyor ve dileniyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.